Öğrencilerimiz e, her biri kendi Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi altmış artı Tazelenme Üniversitesi Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Sevda Özütürker ben. altmış artı Tazelenme Üniversitesi, üniversitemizde bir yıldır devam etmiş olduğumuz bir hayat boyu öğrenme projesidir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile üniversitemiz arasında imzalanan bir protokolle e, hayata geçirmiş olduğumuz bu projede e, altmış yaş üstü bireylere yönelik eğitim faaliyetleri düzenliyoruz. Bu eğitim faaliyetlerinin temel hedefi e, yalnızlık hissini ortadan kaldırmak, e, altmış yaş üstü bireylerin sosyalleşmelerine imkan tanımak, e, sahip oldukları yetenekleri devam ettirmelerini ve üzerine yenilerini eklemelerini e, gerçekleştirebilmek. Bu bağlamda e, öğrencilerimize dört yıllık bir eğitim e, fırsatı sunuyoruz. Bu, fır-, e, bu eğitim programının içerisinde e, sağlık okuryazarlığı, finansal okuryazarlık, hukuk, e, bilgisayar, teknoloji, e, çeşitli el sanatları dersleri, spor gibi birçok alanda geniş bir yelpazede eğitimlere tabi tutuyoruz öğrencilerimizi. altmış yaşının üstündeki bireylere yönelik düzenlemiş olduğumuz bu eğitim faaliyetine katılımlar için sadece altmış yaşının üstünde olmak ve ilkokul mezunu olmak yeterli. Bunun dışındaki herkesi, bu özelliklere sahip olan herkesi eğitim programımıza dahil edebiliriz. Program dört yıl sürecek. Herhangi bir sınırımız yok. Öğrencilerden istediğimiz tek şey devam etmeleri programa. E, bu bağlamda öğrencilerimizin e, kuşaklar arası etkileşimini gerçekleştirerek genç nesillerle bir araya getirip onlarla e, yeniden hayata e, adapte olmalarını sağlayıp e, sosyalleşmelerinde destek olmaya çalışıyoruz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.